Oyun olarak maçın başında istediğimiz şeyleri yapamadık. Açıkçası bu maçı oynamadan bitiremeyeceğimizi, sadece savunmayla bitiremeyeceğimizi düşünüyorduk. Daha fazla tehdit etmemiz lazımdı. Oyun bire bire evriliyordu birçok zamanda. Ama maalesef üstünlük sağlayamadık. Emre Mor, Prince, Thiam, e, beklere karşı, Frankowski ve Eren'e karşı temas edip onları yormalarını istedik ama olmadı. Oyunu kurarken zaman zaman sıkıntılar yaşadık. Aslında çok kötü, çok kötü bir durumda değildi maç ama Galatasaray'ın en tehlikeli olduğu yerden tahminim yirmi yedi, bugünle beraber herhalde yirmi dokuzuncu golleri duran toptan ligde. Ee, etkili duran topçuları var. Çok iyi ortalar geliyor. Sara çok iyi kesiyor. Buna da çalışmıştık ama bazen futbol böyle bir şey. Ee, oyuncuların bugünkü Galatasaray'ın bize göre daha çok motivasyonu vardı herhalde. Aslında Eyüpspor için Avrupa'ya gitmek çok büyük bir motivasyon aracı. Ama bugün ilk yarı böyle geçti. İkinci yarıya yine iyi başladık. Aslında eğer bir gol oyunu çevirebilecek ufak da olsa kırılma hamleleri vardı bizim adımıza. Ama çok da gerçekçi değildi açıkçası. Beni mutlu eden bir tarafta değildi. Sonrasında konsantrasyonumuz dağıldı. Söyleyebileceğim şey, çok üzgünüz. Çocuklara, gençlere, insanlara daha güzel bir rekabet, daha güzel bir maç izlettirmek istedik. Bunun için de çok aslında çok iyi hazırlandık. Ama bizim içinde bulunduğumuz şartlar e, bu kadar bizi motive ediyor. Açıkçası çok iyi durumda değiliz. Öncelikle ruhsal olarak, sonrasında da fiziksel olarak çok kötü durumda değiliz ama iyi bir ruhta değiliz. E, sahaya konsantre olmakta zorlanıyoruz takım halinde. Bunun da bu grubun da lideri olarak bunu çözmeye çalışacağız.